Blue Garden Pendik projesiyle mutlu yarınlara bugünden başlayın. Dünyanın en eski şehirlerinden olan İstanbul, tarihinin her döneminde ihtişamıyla, boğazıyla, tarihiyle, kültürüyle ve doğa güzellikleriyle dolu önemli bir metropoldür. Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlayan İstanbul, iki kıta üzerine kurulu olup, dünya üzerinde içinden deniz geçen tek şehirdir. Anadolu'nun İstanbul'a giriş kapısı niteliğindeki Pendik, doğuda Tuzla, batıda Kartal ve güneyde Marmara Denizi'ne komşudur. Pendik, uluslararası kara, deniz ve hava yoluyla Türkiye'de üçü bir arada ulaşım olanakları bulunan nadir kentlerden biridir. Blue Garden Pendik, Sabiha Gökçen Havaalanı'na 10 dakika, metroya 5 dakika, Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne 500 metre, Blue Garden Pendik E5 ve TEM otoyolunun kesişen noktasında, Pendik sahil ve marinaya 10 dakika, Aydos ormanlarına 20 dakika yakınlığı ve adalar manzarasıyla hayatınızın merkezinde. 2 blok, 132 daire, 11 dükkandan oluşan Blue Garden Pendik, son derece kullanışlı mimarisi, peyzajı, altyapısı, depreme karşı dayanıklı zemini, birinci sınıf malzeme ve işçiliğiyle beklentilerinizi karşılayacak bir proje. Blue Garden Pendik, deniz ve adalar manzaralı olup 2+1 ve 3+1 seçenekleriyle modern olarak tasarlanmış ve birbirini görmeyen daire cepheleriyle sizleri bekliyor. Örnek dairemizi görmeniz için sizi bekliyoruz. Blue Garden Pendik projesiyle mutlu yarınlara bugünden başlayın. Havuz, çocuk oyun parkı, spor salonu, sauna, hamam, İki katlı otopark, 7/24 güvenlik gibi sosyal alanlar hayatınıza renk katacak. Sosyal alanlar sayesinde yorgunluğunuzu atacak, zinde bir hayat yaşayarak ailenizle güzel bir hayat sürebilirsiniz. Mutlu yarınlara bugünden başlamak istiyorsanız örnek dairemizi görmeniz için sizi bekliyoruz. Detaylı bilgi almak için satış ofisimizi ziyaret edebilir, bizi arayabilir veya web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Blue Garden Pendik bir ışıklı inşaat projesidir.